Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve eşinin üzücü haberle karşınızdayız arkadaşlar. Murat Yıldırım ve eşinin hiç zaman çocukları olmayacak mı arkadaşlar? Bebek bekleyen Murat Yıldırım eşinin bebekleri olmayacak mı? Neler baş veriyor arkadaşlar? Yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Murat Yıldırım ve eşinin yepyeni görüntülerini size aktarıyorum arkadaşlar. Hiç görmediğiniz Murat Yıldırım ve eşinin fotoğraflarını sizlere sundum arkadaşlar. İyi seyirler.